Merhabalar değerli arkadaşlar. Değerli WhatsApp'tan bana ulaşan arkadaşlar. Bakın ben videolarımda ne diyorum? Eğer bir sıkıntınız varsa randevu alın, Nur Hanım'a yazın. Ama sizler bana ısrarla WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Buradan son kez söylüyorum ve uyarıyorum. Benle konuşmak, benden yardım almak için Nur Hanım'a yazın. Nur Hanım'ın WhatsApp numarasına yazın. Aramayın. Aramalara kapalı. Neden? Çünkü yüzlerle insan aradığı için telefon çöküyor. Ama yazışma yoluyla gün boyunca insanlara cevap vermek mümkün. Sizler Nur Hanım'dan randevu alıyorsunuz. Size randevu verilen günde konuşuyoruz ve derdinize çare arıyoruz. Randevu başka, işlem başka, bunu unutmayın. Yok eğer direkt işlem yaptırmak istiyorsanızsa kısa net derdinizi anlatıyorsunuz ve işleminizi alıyorum. Eğer kabul edersem alıyorum ve yardımcı oluyorum. Israrla bana yazan, ısrarla inadına inadına ben hazır mesaj attıkta ki Nur Hanım'la iletişime geçin ve ben falan yerdenim, benim falan derdim var, benim şu hastalığım var, benim param yok bilmem ne gibi yorucu mesajları direkt engelliyorum. Neden? Çünkü bu işe emek veriyorum, malzeme harçlıyorum. Ben de sizler gibi bir insan olarak ücretsiz hiçbir şey elde etmiyorum. Her şeyi ücretiyle, hakkıyla alıyorum. Lütfen her şeyin hakkını vermeye gayret gösterin. Yok eğer vermek istemiyorsunuzsa size yüzlerle bakım, yüzlerle ritüel öğretmişim. Kanalımdan faydalanabilirsiniz. Yine söylüyorum değerli arkadaşlar. Eğer kargonuz yola çıktıysa Nur Hanım'a kargonu sormayın. Nur Hanım'a sadece randevu alabilirsiniz, kitap alabilirsiniz, sipariş verebilirsiniz, bir de kolye sipariş edebilirsiniz ve unuttum bu arada tarot kartlarını da sipariş edebilirsiniz. Ama kargo çıktıkta onu yormayın çünkü kargo işlerine ben kendim bizzat bakıyorum. Dediğim gibi sürekli bana yazan, ben yoğunum. Bir de bu 2 gün çok yoğunluk olacak, 2-3 gün. Çünkü birikmiş randevularım var. Onlara bakmak zorundayım, yetiştirmek zorundayım. Bu kadar konuşmama rağmen ısrarla yazanları gözünün yaşına bakmadan, kimliğinden aslı olmayan engelleyeceğim. Baktınız ki cevap vermiyorum. Bilin ki o randevu, söz verdiğim randevulara yetişmeliyim. Siz her sıkıntıya girdikte, her böyle dara düştüğünüzde, panik olduğunuzda ben size cevap veremem. Bu mümkün değil. Bir kere bunu kafanıza sokun ki ben öyle bir insanım ki randevulu çalışıyorum, sistematik çalışıyorum, sistem dışı çıkamıyorum.
Çıktığım zaman diğer hakkı verilmiş insanların hakkına giriyoruz. Anladınız mı? Lütfen kimsenin hakkına girmeyelim. Randevunuz varsa randevu saatinde Allah'ın izniyle güzel şekilde derdinizi dinlerim, derman ederim. Ama randevu dışı yazdığınız zaman boşuna yazmış olacaksınız. İster danışanım ol, ister yeni gelmiş insan ol, kim olursan ol. Üst üste yazdığın zaman engelleyeceğim. Hatta görüyorsunuz yorumlarda da abla ne olursun engelimi aç diyorlar. Niye? Çünkü demek ki o insan beni yormuş, bezdirmiş, inadına inadına üst üste yazmış. Benim diğer insanlarla ilgilenmeye veya diğer işlerimle ilgilenmeye zaman bırakmamış. WhatsApp'ta beni tak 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 seslerle, yani o mesaj sesler geliyor. İster istemez ben açıp bakıyorum ve görüyorum ki buna demişim ki lütfen randevu istiyorsanız Nur Hanım'a yaz veya ben müsait değilim. Yine buna rağmen ağlayarak, sızlayarak yazanları engelleyeceğim. Bakın yine söylüyorum. İsterseniz danışanım olun, isterseniz takipçim olun, isterseniz dertli olun, hasta olun, kim olursa olsun. Valla şu an komada olan bile insana yetişemem. Niye? Çünkü dediğim gibi üst üste 2 gün bakmadım, bakımlarımı yapmadığım için biriktiler. Onların hepsini yapmak zorundayım. Bu benim işim ve ben onların hakkını almışım. Lütfen kimsenin hakkına girmeyelim. Cuma ve cumartesi bakımları olan arkadaşlar hemen bana herkes yazsın. İnşallah Allah bana yardımcı olsun. Beni sevenler de bana dua etsin. Bunların hepsini yetiştireyim. Bu ağırlık omuzumda eğer yetiştirirsem sizler de ilgilenmeye zamanım olacak. Bol bol canlılar açacağım ve size çok güzel planımda arınma yapmak var. Evet, arındıracağım. Ben kendimi de sizleri de gözden, nazardan, büyüden, musallatlardan arındıracağım. Bu arada kitaplarımı alan arkadaşlar buradan size söylüyorum. Kitaplarımdan fayda gördükçe lütfen bana videolar atın. Sesinizi değişerek yayınlayacağım. Buna emin olun, görüyorsunuz. Son zamanlar videoların sesi tamamen farklı şekilde yayınlıyorum. Çünkü olar ki birbirinizi tanıdığınız için, işte burada çok insan olduğu için tanıdık çıkarsınız edersiniz istemiyorum. Baş ağrısı olmasın ne bana ne size. O yüzden sesleri değişerek yayınlayacağım. Sizleri seviyorum, sizlere değer veriyorum ve hazırlanın. Hazırlanın siz neye? Hazırlanın siz güzel şekilde arınmaya.